Öncelikle selamünaleyküm saygıdeğer Tokat hemşehrilerim. Son zamanlarda Kavala'ya, Demirtaş'a, Abdullah Öcalan'a selam söyleyen birçok siyasiyi görüyoruz. Fakat bizler Büyük Birlik ailesi olarak, Büyük Birlik Partisi Tokat Teşkilatı olarak gerçek selam kime hak ediyorsa bizler de onlara selam söyleyeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri İslamiyet'le müşerref eden Hazreti Muhammed Mustafa'ya selam olsun. Zülfikar kılıcıyla cepheden cepheye koşan damadı Hazreti Ali'ye selam olsun. Dünya üzerinde üç kıtada nam yapmış, imparatorluklar kurmuş Osmanlı Padişahı Osman Bey'e selam olsun. Çağ açıp çağı kapayan, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Han'a selam olsun. Çanakkale'de, Dumlupınar'da cepheden cepheye koşmuş, zaferden zafere koşmuş Mustafa Kemal ve Çanakkale gazilerine, Çanakkale şehitlerine selam olsun. Yakın tarihte on beş Temmuz darbe girişiminde Ömer Halis Demir'le başlayıp yüz elli şehidimize selam olsun. Son mermisine kadar teröristlere sıkıp şehadet şerbeti içen Fethi Seki abimize selam olsun. Yaşıtlarını kandırarak polis arabalarına taş attıkları dönemlerde on dört yaşında Trabzon'da teröristlerin yerine askerlerimize gösterirken şehit ettikleri Eren Bülbül kardeşimize selam olsun. Ve bizlere bu sayfada Türkiye siyasetinde temiz bir sayfa bırakan şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'na selam olsun.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Son olarak bir de şunu söylemek istiyorum. Yine rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir sözüyle. Rahmetli derdi ki bir saniyesine bile hükmedemediğimiz dünya için bu kadar fırıldak olmaya gerek yok. Tokat'ın sesi bellidir. Tokatlı bellidir. Tokat'ın niyeti bellidir. Son Alperen hayatta kaldığı sürece katil ve bölücü örgütün liderleri o meclise giremeyecektir.